Sezen Aksu Bodrum'da konser vermek için sahneye çıkıyordu. Ayağı takıldı, yere düştü ve kolu kanadı. Minik Serçe konserini yaralı koluyla verdi.
Sezen Aksu'ya nazar değdi. Minik Serçe Bodrum'da sahne kazası yaşadı. Sahneye çıkmaya hazırlanan minik serçenin ayağı kaydı, düştü.
Düştüğümde çekebildiniz mi? Aa, abicim işte haber böyle atlanıyor ya.
Şarkılarını yaralı koluyla söyledi. Sezen Aksu'nun dün gece Bodrum'da konseri vardı. Hayranları antik tiyatroyu doldurdu ve konser başladı. Sahneye doğru yürürken takılıp yere düştü. Aksu düşerken orkestra şefi Fahir Atakoğlu seyirciye durumu belli etmemek için ter döktü. Kuliste Sezen Aksu'nun yarılan koluna sağlık ekipleri müdahale etti. Birkaç dakika sonra yeniden sahneye çıktı minik serçe.
Çıkamayacak durumda olsaydım çıkmazdım. Kolumda bir şey var görüyorsunuz. Ama o kadar şey olur yani. Çocuklarda da herkeste olur.
Sağ dirseği kanayan Sezen Aksu'nun kolunda belirgin bir yara vardı.
Şarkıya başlamadan önce içinizin hakikaten rahat ettiğinden bir emin olmak istiyorum.
Yaşadığı kazayı nazarla açıkladı Sezen Aksu.
Bazı şeyleri bilmiyoruz ama hepimiz enerjiyiz neticede. Bunun için kötü niyete hiç ihtiyaç yok. Benim en çok oğluma değerdi nazarım. Yani adı nazar. Yani bilmiyoruz onun ne olduğunu. Mesela derdim ki Mithatcan maşallah bir aydır hiç hasta olmadı. Çocuk o gün 40 derece ateş.
Sahneye çıkmadan önce otel odasında bir kaza daha yaşamıştı minik serçe.
Ya bugün otelde de kocaman boy aynası şapkadanak kırıldı.
Kolundaki yaraya rağmen keyfi yerindeydi Sezen Aksu'nun en sevilen şarkılarıyla Bodrumlulara unutulmaz bir gece yaşattı.